Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar, evet bugün abi Hello Neighbor oynuyoruz abi. Bak hiç oynamadık. Ben Hello Neighbor'ı daha önce bir, bayağı bir oynadım ama kanalımızda hiç Hello Neighbor videosu yoktu. Bu sefer Hello Neighbor oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Ne oluyor lan? Burada. He, bu arada bir şeyler diyor, tamam. Tamam. Şimdi bugün Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Korkunç komşu böyle bizi yakalamaya çalışıyor. Böyle at gibi hızlı koşuyor yani. At gibi değil tabii ki de de. Ama bayağı hızlı koşuyor. Ama biz ondan daha hızlıyız tabii ki de. Şimdi Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımızı biraz geliştirmemiz lazım. otuz iki abonem oldu şu an. İnşallah kanalımızı Allah izin verirse geliştireceğiz. Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar abone olursanız, bu arada bu tarz videolar istiyorsanız like ve yorum yazmayı unutmayın. Oynamayı istediğiniz oyunları da yorumlara yazın. Şu topu takip ediyoruz öncelikle. Tam buraları biliyoruz abi. Buraları biliyoruz. Bu, bu, bu oyunu bir şey yapmaları lazım ha. Ee, güncelleme getirmeleri lazım. Tamam. Evet, komşu geliyor, camı kırıyor. Oğlum adam evinin camını kırar mı la? Evet, çocuğu çocuğu ne yapıyor burada lan? Oğlum çocuk da top gibi oynuyor mu lan? Fare gibi. Tamam. Tamam, biz başladık direkt. Tamam. Şimdi öncelikle şu eşyaları bir şey yapacağız. Tamam. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Ya bu oyunda sensitive var mı ya? Yok. Var mı lan? Tam anlamadım. Pek bir şey anlamadım ama. Şimdi bu adam bizi görür. Öncelikle elektriğini keseceğim. Elektriğini kestim. Tamam şimdi. Öncelikle ne yapıyorduk oyunda? Komşunun uyumasını beklememiz gerekiyor. Dur lan dur, adamın adamın sesini duydum lan. Bir kutu alayım şuradan. Komşuyu göremedim tam. Oğlum şu sensitive'de, o bu oyunda sensitive yok mu, var mı? Şuradan gideceğiz. Aha gördü lan. Aha geliyor. Bak görüyor musunuz abi? Komşu selamünaleyküm. Ne haber ya, nasıl gidiyor? Evet. Üstüne doğru kışkırtma yapayım bunu arkadaşlar. Tamam, o girsin bir eve. Bu arada arkadaşlar komşunun arabası güzel, fena değil, idare eder. Tamam, biz buradan bir girelim. Çok hızlı olmamız lazım, yoksa bu adam... Bu arada adam buraya çıkabiliyor. Arkadaşlar buraya kaçmak, diyelim ki komşu sizi kovalıyor. Yani buraya kaçmak çözüm değil. Evet, bu arada şu anda düştüm. Buraya kaçmak çözüm değil. Yani komşu buraya her türlü çıkıyor. Bak bunu bir videoda gördüm.
Arkadaşlar Games Türk'ün videosunda gördüm. Tamam, kırdım. Şuradan tabloyu alacağız. Dur. Şöyle normal düşsün işte lan. Ha tamam böyle. Tamam şimdi şuradan bir anahtar alacağız abi. Anahtarımızı alıyoruz abi. Dur. O anahtar kendi kendine düştü. Tamam oğlum anladık. Durmadan oyunu gösterip durma. Anladık, biliyoruz oyunu. Hele Allah'ım yarabbim, anahtar attı gerizekalı. Yanlışlıkla ben bastım doğru. Dur. Oğlum çocuğun boyu da çok kısa. Harbi ha, çocuğun boyu kısa değil mi? Dur. Ha tamam. Böyle. Hele şükür ya. Açtık. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Burada şurada arabanın anahtarını var. Bu arabanın anahtarını alıyoruz abi. Aha gördü. Geliyor mu lan? bir iki üç deyince şuraya doğru kaçıyoruz. üç iki bir bir iki üç. Tamam tamam, komşu peşimizi bıraktı. Şimdi şu arabanın bagajını bir açalım. Tamam, kapak bagajı. Şimdi dur bekle. Şuraya bir kutu getirmem lazım. Şu kutuların üstüne bir çıkıp deneyeceğim. Oğlum niye hayvan gibi dur. Şu kutuları koymayı deneyeceğim. Dur. Şu kutuların üstüne çıkmayı. Hele Allah'ım yarabbim, kutuyu hayvan gibi atıyor. Lan oğlum alma alma. Dursun orada işte. Üstüne çıkacağız. Evet başardık. Tamam. Şimdi eşya çekiyoruz herhalde. Ee nasıl olacak bu iş? Dur. Oğlum şuradan eşya alacağım lan o tarafı. Ee buradan eşya alıyormuşuz. Videoda gördüm. Aha! Levyeyi aldık lan. Bak levye. Aha ses çıktı. Komşu bu sese gelecek. yüzde yüz gelecek. Vallahi de. Dur neyse. Biz çok şey yapmayalım. Tamam. Şurayı mı kıracağız?
Burayı mı kıracağız lan? E nasıl çıkacağız buraya abi? Tahtaları mı kıracağız? E abi ben levyeyi aldım. Ne yapacağız bu levyeyle? Şurası nasıl açılacak ya? Ha anladım anladım. Bak. Ya şu anahtarla şu kapıyı açacağız. Bak şu anahtar var ya, şu şey araba tamiri, araba tamirleri gibi. Şurayı açacağız onunla. Tamam onu anladım. Ama açabilirsek. Tamam. Dur lan. Dur. Kamerayı dur şunu şöyle alayım. Almaya çalışıyoruz ama. E almıyor abi. Niye almıyor? Aha geliyor. Nerede lan? Lan burada. Dibimde. Hop. Oğlum bak atarım levyeyi kafana. Defol lan. Al lan. Bak şimdi izle baba nasıl açacağım. Of. Aha yandık, geliyor. Benim orada olduğumu biliyor herhalde. Yakalandık. Yakalandık. Beni arıyor şu an. Hop. Çok hızlı ve çeviyim oğlum ben. <laughs> E abi levyeyi alamıyoruz. Şeyi alamıyoruz. O anahtarı. O anahtarı ben şimdi nasıl alacağım? Kapıyı kırıp içeri mi gireceğiz acaba? Kapıyı kapattı bu adam. Dur ben şey elektriği bir geri getireyim de adam takılsın. Yoksa peşimi bırakmaz. Tamam, elektriği getirdik. Şimdi eve girmem gerekiyor. Nasıl gireceğiz eve? Eve girmemiz gerekiyor abi. Tamam. Tamam. Çok sessiz hareket ediyorum. Komşu. Bak gelirsen. Komşu bırak. Oğlum suyu niye boşa akıtıyorsun lan? Oğlum suyu niye boşa akıtıyorsun? Nasıl ödeyeceğim faturayı? Şimdi komşunun uyumasını beklememiz gerekiyor. Oğlum bu komşu sen hiç uyumuyor musun ya? Çık lan çık çık. Çık çık çık. Tamam tamam. Kaçıyoruz ben buradan. Ya şu levyeyle ne yapacağız? Levyeyi bilmiyorum ya. Bu levyeyle bir şey yapacağız herhalde. Bak çıkamıyorum oradan da oraya. Komşu bu levyeyle ne yapacağız ya?
Levye ne işe yarıyor abi? Nereden bulayım ben şimdi? Oho. Ne yapacağız biz bu levyeyle ya? Bu ne? Ee, ben bunu açtığımda ne oldu? Ben şunu şuraya bir bırakayım da. Şunlar kalsın. Bunlar lazım olur belki. Bir, arkadaşlar bir dakika geliyor. Arkadaşlar evet, uğraştık ama olmadı. O zaman arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim, sonlandırayım. Çünkü yani elimden geleni yaptık. O yüzden e, ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız like ve yorum bekliyorum sizden. Like ve yorum atmanız yeterli. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bye.